Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi sözleşmelilere kadro gelme haberleri geliyor. Sizden de çok aşırı sayıda <laughs> soru geldi arkadaşlar bununla alakalı.
<laughs> Yani bunu bekleyen çok arkadaşımız var zaten. Hele en son atanan arkadaşlarımız falan son birkaç senedir. İşte eş durumu bekleyen arkadaşlarımız falan var. Tabii heyecanlılar bu konuda. Haklılar da. Ben de olsam ben de beklerdim.
Evet. Tabii pek çok hak açısından da fark var zaten. İşte maaş olsun, ek ders olsun, eş durumu tayini olsun. Pek çok açısından da belli farklar içeriyor arkadaşlar. Ve cezalarda mesela sözleşmeli öğretmenlerde belli cezalar varken kadrolularda daha fazla şey tanımlanmış bu anlamda. Şimdi arkadaşlar sözleşmeli öğretmenlere kadro gelmesiyle alakalı çalışma olduğunu hani hepimiz artık biliyorsunuz. Hatta biliyorsunuzdan ötesi Eylül ayında biliyorsunuz Memur Sen yetkili sendika olarak Çalışma Bakanlığı da Eylül'den beri bir çalışmaya başladılar bununla alakalı ve taslak son şeklini almak üzere diye açıklamaları da oldu Sayın Bakan'ın. Bu anlamda hani son bir toplantı daha olacağı ve bu hafta artık son şeklini alacağını hani söylediler. Yani dolayısıyla bu ay bitmeden, hani hep söylenen de buydu zaten.
Hı hı.
Bu ay bitmeden bu sözleşmelilere kadro ile alakalı gelip gelmeyeceği değil.
Gelip gelmeyeceği ya da
Hani kadro gelecek ama hani nasıl bir şey gelecek o belli değil henüz.
nasıl bir de gelecek.
Hani bununla alakalı taslağın son şekli bu ay artık çıkacak arkadaşlar. Bugün de ayın 29'u. Yani bu ay herhalde önümüzdeki hafta falan çıkar artık diye biliyoruz.
Oo, çok az kaldı.
Yani hani bu şekilde söylendi. Biz de öyle biliyoruz arkadaşlar dolayısıyla. Yani şimdi tam olarak ne çıkacağı belli değil arkadaşlar. Yani ayrıntıları belli değil. Hani hiçbir yerde paylaşılmadı.
Hı hı.
Yani o yüzden hani kesin şeyler söylemek çok zor. Peki İlknur Hocam, o zaman arkadaşlarımıza kadro gelirse 15 tatilde eş durumu isteyebilirler mi?
Yani kadro gelirse isteyebilirler. Yılbaşında gelecek. Bence hani bu hani yılbaşında hani tam olacak ki yılbaşından sonra da bence bir eş durumu arkadan patlar diye düşünüyorum ben açıkçası.
Ama mesela bizim dönemde de şu vardı arkadaşlar. Bizim dönemde de hani yani bundan işte kaç sene önce oluyor? 7-8 sene önce, 8-9 sene önce mesela bizde sözleşmelilik yoktu. Ama adaylık vardı. Adaylık süresince yani ilk bir yıl eş durumu tayin istenemiyordu.
Evet evet.
Dolayısıyla ilk atananlar bir sene tayin isteyemiyorlardı.
Hı hı.
Sonunda eş durumuyla isteyebiliyorlardı. Mesela ben 3 sene Muş'ta kaldım. Ama her sene işte atanan arkadaşlarımız eş durumuyla gidiyordu.
Evet.
Yenileri geliyordu. Onlar da eş durumuyla gidiyordu bir senenin sonunda. Yani böyle bir durum söz konusuydu.
Yani şu anda göreve başlayan mesela işte hani Eylül'den sonra şu birkaç aydır göreve başlayan arkadaşları kapsar mı kapsamaz mı?
Yani şimdi şartlar, ayrıntılar bunlar belli değil arkadaşlar.
Orada evet.
Yani belki kapsayacak.
Evet.
Belki de kapsamayacak. Bunu bilmiyoruz tam olarak.
Yani belli haklar verildi geçen sene biliyorsunuz sözleşmeli öğretmen arkadaşlarımıza. Ama tabii en fazla herkesin beklediği şeyini hani bu mesela eşi özel sektörde çalışan arkadaşlarımız var. Veya eşi başka kurumlarda çalışan arkadaşlarımız var. Hani bu arkadaşlarımızın tabii aile birliği açısından hani beklentileri bu konuda büyük.
Hı hı. Evet ki şu anda bile mesela düşündüğün zaman iki sözleşmeli öğretmenin atamasında bile hani birisinin mutlaka bir yıl doldurması şartı var mesela yani.
Evet, aynen öyle. Yani o şart gene olur mu acaba hani kadro gelmesine rağmen, bunu bakalım arkadaşlar.
Yerinden kıpırdayacak olanın.
Daha hani hiç ayrıntı hiçbir yerde paylaşılmadı yani. Hani YouTube videolarında falan gördüğünüz şeyler dolayısıyla hani çok fazla itibar etmeyin çünkü ayrıntı yok hiçbir yerde. Bununla alakalı sorularınız üzerinden gidelim biraz da. Hocam işte Ocak ayına yetişir miyiz? Şimdi arkadaşlar Ekim şu anda bitti diyelim.
Evet.
Kasım'ın başında taslak ortaya çıkıp görüşmeler başlasa falan. Hani ben çok aşırı uzayacağını sanmıyorum bunun ya. Yani hani belli çünkü buna zaten hani gerçi içeriğinin tam ne olduğunu bilmiyoruz ama hani çok aşırı uzayacağını sanmam bu noktadan sonra. O yüzden hani ben ne olacaksa yani bu sözleşmelilere kadro gelmesiyle alakalı nasıl bir hani kanun çıkacaksa bunun hani çok uzamadan geçeceğini düşünüyorum.
Evet ben de ya bir de hani evet Ocak'ta bir de hani bu 3600 ek gösterge falan filan muhabbetleri de var ya hani Ocak'ta hepsi bir ya da sözleşmeli öğretmenlerin kadroya geçirilmesi önce sonrasında işte bu 3600 ek gösterge falan peş peşe gelecektir diye düşünüyorum yani.
Ocağa yetişir bence ne çıkıyorsa yani. Hı hı. Hocam sizce kadro mu gelecek yoksa sözleşmelilere iyileştirme mi gelecek demiş bir arkadaşımız. Ya ben hani kadro geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu yönde çok açıklama oldu bence, öyle düşünüyorum.
Evet.
Hocam kime kadro gelecek? Yani bize Milli Eğitim'deki 4 B'lilere gelecek mi? Evet arkadaşlar, zaten açıkça bu da ifade edildi. Diğer kurumları çok incelemedim ama bizdeki sözleşmeli öğretmen arkadaşlarımıza geleceğini biliyoruz. Öyle söylendi. Hocam aday öğretmenleri de kapsıyor mu acaba? İşte kapsamın tam ayrıntılarıyla neresi olacağı. Bunlar henüz net değil arkadaşlar. Yani herhalde kapsayacaktır.
Yani sınır ne olacak?
Yani evet, hani belli sınırlar olacaktır.
Herkes mi diyecek mesela bir anda şimdi hani herkes bütün sözleşmeliler mi diyecek yoksa işte şu tarihten önce göreve başlayanlar mı diyecek?
Ya şimdi mesela 3600 diyorum. Yani mesela EYT olayında da hani belli şartlar oluştu ya, işte hani şu kadar gün sınırı vesaire vesaire gibi.
Hı hı.
Ya belki hani bu tip sınırlar sözleşmelilere kadro olayında da olabilir diye düşünüyorum yani.
Evet evet.
Yani hiç belli olmaz ama yani
Bulunduğu kurumda bir yıldır görev yapma şartı.
olabilir. Yani şu an her şey olabilir arkadaşlar. Yani ama hiç belli de olmaz. Yani bakarsınız herkesi kapsayan bir şey de olabilir.
Hiçbir şey yok.
Hani bir seferlik işte derler ki bundan sonrakiler tekrardan sözleşmeli olarak devam edecek denir.
Ve bir sonraki alımda gene sözleşmelilik devam eder. Yani şu anda bu durum hani çok hani belirli olmadı arkadaşlar, o yüzden. Bizim dönemimizde dediğim gibi adaylık vardı.
Bizde de bir sene duruyorduk ama mesela hani eş durumu da olsa farklı bir şey de olsa kadroya geçmek için de yani biz direkt kadrolu olarak başlıyorduk ama adaylığımız.
Ama biz de 3 sene kalıyorduk orada. Gittiğimiz, atandığımız yerde biz 3 sene kalıyorduk.
Evet.
Ama mesela evli olanlar 1 yıl kalıp dönüyorlardı.
Onlar dört. Bir yılda.
Bizde artı bir falan yoktu yani. Biz gittiğimiz yerde 3 sene kalıyorduk.
Hı hı.
Ama eşi olanlar, evli olanlar bir senede dönüyorlardı. Tabii sizde biraz daha süreçler uzadı. 3+1 oldu.
Evet.
Yani mesela benim orada ya ben kaç tane fizikçiyle çalıştım ya. Yani her sene gelen fizikçi değişiyordu. Ben hep kalıyordum. Yani bir sürü arkadaşım oldu o şekilde.
Evet.
Bakalım inşallah hepiniz için hayırlısı olsun arkadaşlar.
Ya tabii şimdi hani özellikle bu arkadaşların dediği gibi eş durumunda mesela benim tanıdığım bir arkadaşım var mesela. Üç çocuğunu topladı gitti kadın. Eşi kaldı İstanbul'da, kendisi gitti Urfa'ya. <laughs> Urfa'da görev yapıyor mesela üç tane çocukla birlikte. Zor bir durum yani gerçekten.
Evet.
Allah yardımcıları olsun yani.
Amin. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani biz de birazcık hani hasbihal edelim, biraz konuşalım istedik sizinle bu konuda.
Hı hı, bu konuda.
Yakında taslak ortaya çıkar. Taslak ortaya çıkınca biz de bununla alakalı daha net, daha ayrıntılı, daha güzel, daha açıklayıcı bir video yaparız.
Daha net bir video.
Yani şu anlık arkadaşlar hani sadece bu taslağın hazırlandığını biliyoruz ve hani tahminimizce de çok yakında yasalaşıp işte çıkacağını biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Şu anki bildiğimiz ve net olan, kesin olan tek şey bu.
Hı hı.
Yoksa şu anda diğer ayrıntıların yani hiçbirisi belli değil.
Yani şu anda tamamen varsayımlar üzerine konuşuyoruz. Hani şöyle olursa, şöyle denirse, böyle denirse falan diye.
Yani bunun üstünden bir şey kurmamanızı ben olsam kurmam yani. Ama İlknur hocanız olsa kurar mesela.
Evet.
Bir planlama ben olsam yapmam bunun üstünden. İlknur olsa yapar.
<laughs>
Hani size kalmış. Kimi dinlerseniz arkadaşlar, İlknur hocanızı dinlerseniz onu da dinleyebilirsiniz. Ben olsam <laughs> daha garanticiyim biliyorsunuz.
Sen olsan ancak kanun çıkar, her şey ortaya çıkar, netleşir ondan sonra.
Evet. Ben olsam kanunun yasalaşıp resmi gazetede yayınlanmasını beklerim.
<laughs> Ya bunda da ama şimdi plan yapmak için ben de olsam ben de beklerim ya bu kadar da.
Sen beklemezsin.
<laughs>
Sen şimdiden yola çıkarsın.
Ya aklımda böyle çılgın fikirler olabilir hani kendi kendime ama şey gerçeğe dökmem diye düşünüyorum ben de olsam.
Evet.
Şu anda net bir şey yok çünkü.
Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.